İyi akşamlar Kaan Bey. Hayırlı olsun Pınar Hanım. El ele göz göze Allah nazardan saklasın.
Beraber çok alabilir miyiz?
Neler söyleyeceksiniz? Çok kısa birkaç kelime.
Konser başladı. Başka zaman Ee,
Evet ama
Başlayan bir aşk.
Eyvallah. Geçelim sonra konuşuruz belki.
birkaç kelime ama alalım. Nasıl geçti tatil? Aşk nasıl başladı?
Nasıl tanıştınız Pınar Hanım?
Oğlum çıkın bana yer.
E, konser başladı şimdi o yüzden.
Konser başladı. Geldik.
Hop Volkan dur dur Ulaş önümdesin. Önümdesin. Önümdesin, önümdesin. Kaan Bey konuşmayacak mısınız? Uzun zamandır bekleniyordu bu ilişki görüntülenmeyi.
Yok konuş.
Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Her şey gayet güzel Akif. Teşekkür ederiz. Geçiyoruz değil mi? Nereye geçiyoruz?
Evet, şimdi rahatça oturdunuz. Tekrar merhabalar diyelim o zaman. Teşekkür ederiz. Güzel bir yaz geçti. Güzel bir ilişki hayırlı olsun yeniden. Neler söyleyeceksiniz? Çok kısa duygularınızı alabilir miyiz Pınar Hanım?
Güzel gidiyor her şey.
Görüyoruz onu.
E tamam o kadar.
Önce bileklikler, ondan sonra saatler. Dedektif gibi aslında ilişkin izini sürdük.
Ay o öyle bir şey değil. O çok yanlış anlaşılan bir şeydi de.
Güzel her şey çok güzel. Her şey çok yolunda.
Ne zaman başladı peki? Beraber de spor salonu yazıldınız Polonezköy'de haberlerinizi aldık.
Spor salonu mu?
Doğru mu haber?
Nerede yazılmışız?
Polonezköy'de.
Evet, Polonezköy'de.
Doğrudur.
Polonezköy'de ne işim? Hayatımda iki kere falan gitmişimdir herhalde.
Buraya git gel ömür biter yani.
Efendim daha öncesinden tanışıklık var mıydı?
Efendim?
Daha öncesinden tanışıklık var mıydı?
Ba- Yani işte gördüğünüz gibi daha fazla detaylı bir şey söylemeyelim. Keyfimiz çok yerinde, çok mutluyuz. Sizden de e,
Seni yerim.
Peki, çok teşekkür ederiz o zaman.
buyurun Akif. Konser başlayacak. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Teşekkürler sağ olun.
Eyvallah.
Biz yine konuşsaydık çok
E, o- başka zaman konuşalım ne olacak? Yani insanlara şey olmasın.
Tekrar hayırlı olsun.
Sağ olun.
Soldan çık. Tamam çıkacağım.